Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün sizlerle beraber gerçekten tyt 60 netin altında olma sebeplerini ve nasıl yükselmen gerektiği ile alakalı bilgiler vereceğim. Gerçekten video inanılmaz faydalı. Bütün maddeler senin eksiğin. O yüzden bütün maddeleri detaylı bir şekilde gerçekten can kulağıyla arkana yaslan, dik otur, hırslı bir moda gir ve o şekilde dinle. Hemen de yorumlara şu anki tyt netini yaz. Gerçekten şu an biz bizeyiz. Hiç çekinmene gerek yok. Milletle kıyaslamana gerek yok. Hemen yorumlara tyt netini yaz ve beraber bu videodan sonra gerçekten 60 netin altında kalma sebeplerinizi açıklayacağım için, o sebepleri nasıl kapatacağınızı da açıklayacağım için güzel bir şekilde netlerimizi yükselteceğiz. O yüzden arkadaşlar hemen yorumlara gidin. Hazır aşağı inmişken de kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hemen arkadaşlar birinci maddemizle başlayalım. Birinci maddemizde mantığını anlamadan çalışmak. Yani gerçekten ezber çalışmak, öylesine lay lay lom çalışmak geliyor. Bunu çoğunuz yapıyor. Benim koç öğrencilerimin yaptığı da oluyor ve ben onlara gerçekten öğrenmeyi öğretmeye amaçlıyorum. Size de bu videoda bunu amaçlayacağım. Gerçekten nasıl düzgün bir şekilde konu eksiklerimizi kapatabiliriz, nasıl çalışabiliriz, mantığını nasıl anlayabiliriz? Ha, bu konu çok mantıklıymış, nasıl diyebiliriz? Bunu anlatacağım şimdi. Arkadaşlar ben koç öğrencilerime hemen bu konu anlatım maddeleri, sonrasında fasikül, sonrasında soru çözüm videosu izlediğimiz, kolay, orta, zor kaynak çözdüğümüz, en az 3 kaynakla ilerlediğimiz bir çalışma sistemi var. Bunu önceki videolarda anlattım. Biraz daha detaylı ama bakış açınız nasıl olmalı? Bunu buralara gireceğim daha çok. Buralar çünkü çok daha önemli. Şimdi arkadaşlar ilk başta konu anlatım videosunu izlerken kesinlikle önemli kısımları not alacağız. Her şeyi bir sorgulayacağız. Yani bu hoca bu hareketi yaptı ama bu nereden geliyor? Hoca bunu yaptı ama bu nereden geliyor? Bunun sebebi ne? Bu formül nereden geliyor? Hoca bu hareketi yaptı, bunu ben hangi sorularda uygulayabilirim? Bunu uygulamasının sebebi ne? Şeklinde bir sorgulama biçimiyle sorulara yaklaşmamız lazım. Ve özellikle ben sayısal sorularda arkadaşlar kesinlikle şunu yapıyordum. Hani bu soruyu hoca çözdü ama ben hemen öğrendim. Balık tutmayı gördüm, teorik olarak gördüm ama balık tutmadan da ben onu öğrenemeyeceğimi biliyordum. O yüzden hemen balık tutmaya çalışıyordum. Yani hemen gerçekten yapmam gereken şey olarak o soruyu tekrar bir de ben çözüyordum ve kendime anlatarak çözüyordum. O kesinlikle benim bakış açımı değiştirmişti ve burada hocanın bunu uygulama sebebini düşünüyordum. Yani hoca burada ne düşünerek bunu yapıyor? Aslında bu tarz sizin düşünmeleriniz kesinlikle sizin netlerinizi arttıracak arkadaşlar. O yüzden daha farklı bir konu anlatım çalışması. Yani bu videodan sonra konu anlatımı benim dediğim az önceki bakış açısıyla çalışmanı isteyeceğim. Hemen şimdi ikinci maddemize geçelim arkadaşlar. Az kaynak çözüyoruz. Yani az önce koçluk öğrencilerime uyguladığım sistemi zaten size anlattım. Konu anlatım maddeleri, fasikül, sonrasında soru çözüm videoları, soru çözüm videolarını hatta özellikle Tunç Matematik, Matematiğin Güler Yüzü, Rehber Matematik, Fizikle Barış vesaire, hani böyle farklı derslerden örnek verdim. Hani hangi konu anlatımdan izliyorsan soru çözüm videoları değil de o sorunun nasıl çözüleceğini öğreneceksin zaten. Hani ilk başta durduracaksın konu anlatım videosunda veya soru çözüm videosundaki soruları. İlk başta sen deneyeceksin. Sonrasında hocanın çözümünü kendine anlatarak, ha hoca burada bunu yapıyor bu yüzden bu yüzden diyerek ilerleyeceksin. Ama sonrasında tabii ki de bu yetmeyecek. 3 kaynaktan 4 kaynaktan ilerlemen lazım. TYT matematik, geometri, ayt matematik gibi derslerde kesinlikle 3'er kaynakla ilerlememiz lazım arkadaşlar.
O yüzden bu seviye seviye ilerlememiz lazım. Biz de bu netlerde yapıyorsak kesinlikle bizim bazı konuların mantığını anlamada zaten sıkıntımız var. Bir de hani seviyemize göre kolay kaynağa geçmeden önce bile belki bir kaynak, daha da kolay bir kaynak çözmen gerekebilir. O yüzden az kaynak çözmeyi kesinlikle yapmamamız lazım. Peki kaynaklarını nasıl çözeceğiz? Öncelikle anlamadığımız soruları biriktireceğiz. Yani her soru sınavda çıkacakmış bakış açısıyla ilerleyeceğiz. Yani soruyu yanlış yaptıktan sonra geçmeyeceğiz. Sonrasında yanlış kontrolü yapacağız. Yani siz kolay kaynakta çok fazla yanlış yaparsanız orta kaynağa hemen geçmeyeceksiniz. Şey diyeceksiniz, tamam benim kolay kaynakta çok yanlışım çıktı. O zaman orta kaynağa geçmeyeyim. Bir geçmiş maddelere yatırım yapayım. Bir soru çözüm videosu izleyeyim. Bir konu anlatım videosunda eksik olduğum kısma bir yoğunlaşayım gibi böyle yatırımlar yapacaksın. Sonrasında orta kaynağa geçeceksin. Bir de süre kontrolü yapacaksın. Kronometre taktiğini diğer videolarımda da anlattım. İlerleyen videolarda çok daha detaylı halinde anlatacağım. Kronometre taktiğini uygulayacaksın. Şimdi arkadaşlar hemen 3. maddemize geçelim. 3. maddemizde anlamadığımız sorularla tam anlamıyla inatlaşmamamız. Yani anlamadığımız sorulardan kastım şu şekilde. Mesela senin kaynakta yanlış yaptın veya konu anlatımda anlamadığın sorular veya denemede karşına çıkan yanlışlar veya bir soruyu doğru yapmışsındır ama çok fazla sürede doğru yapmışsındır. Yani 5 dakikada doğru yaptığın bir soruyu biz TYT'de ne yapalım yani. O yüzden eğer öyle sorular varsa onların hepsini biriktirelim veya kaynağımızda işaret koyalım. Sonrasında anlamadığımız sorulara iyice yoğunlaşalım. İlk turda mesela çözerken bak direkt turlama taktiğimi anlatıyorum şu an sana. İlk başta çözerken bir dakika verdin. İkinci tur vaktin kaldığında testte veya denemede bak. İkinci turda tekrar bir dakika, 1,5 dakika vereceksin. Sonrasında yine yapamadım. Üçüncü tur artık öğrenme turu. 5 dakika 10 dakika sayısal bir soruysa, sayısal bir dersse 5 dakika 10 dakika vereceksin. Eğer paragrafsa 1 dakika 2 dakika ver tekrardan. Önemli değil. Ama senin orada o inatlaşma dakikaların, yani o 3. turda verdiğimiz 10 dakikamız, 15 dakikamız bizim netlerimizi uçuracak. Neden? Sen ha ben burada bunu görememişim, ha bu konu böyleymiş, çok mantıklı demeni sağlayacak. O yüzden sen de ha çok mantıklı diyebilmek için kesinlikle o 5 dakika 10 dakika inatlaşmaları nereye göremediğini düşünerek bir hoca bunu nasıl çözerdi? Bu yöntemi ben göremedim ama neden göremedim? Ben bu yöntemi uygulayamadım ama neden uygulayamadım tarzında düşünerek ilerlemeni isteyeceğim. Ve kesinlikle bu taktik sayesinde de netlerimizi arttıracağız arkadaşlar. Dördüncü maddemiz deneme analizleri. Kesinlikle inanılmaz önemli bir madde. Yani bunu zaten detaylı yaparsanız bu zamana kadar çözdüğünüz denemeler bile yeterli olurdu. Netlerimiz 60'tan yukarıya çıkardı. O yüzden denemelerde ilk başta çözdük diyelim, deneme bitti. Bazı soruları yapamadık, bazı soruları dikkatsizlik yaptık, bazı soruları bilgi eksikliği, bazı konular işlemediğimiz konular hiç sıkıntı değil. İşlemediğimiz konular varsa işledikten sonra bakacağız. İşlediğimiz konudan bir yanlışımız varsa hemen konu anlatıma döneceğiz. Biraz bir bakacağız. Sonrasında soru çözüm videosu izleyeceğiz bir tane. Sonrasında hemen 3-5 soru çözerek o deneme analizlerini bu kadar detaylı yapıyordum ve bu sayede netlerim artıyordu arkadaşlar. O yüzden sizin de bu kadar detaylı yapmanızı istiyorum. 3-5 dakikada, 3-5 soru da olsa o soru tipiyle alakalı direkt aynı soru tipini çözmeni isteyeceğim. Sonrasında bir de bazı bilgi eksiklerimizde de o öğrendiğimiz bilgiyi deneme defterimize yapıştırmamız, yazmamız, o öğrendiğimiz bilgiyi yazmamız kesinlikle çok önemli olacak. O özellikle fen ve sosyalde bunu yaparak ben hiç konu çalışmadan 18'li netlerin üstüne çıkmıştım. Sizin de bu sayede aslında 60'lı netlerden çıkmak için bile 35 net yapsak fen ve sosyalde toplam Hani oradan bile 35 gelecek. Türkçeden hani paragraf videosu gelecek yakında kanala. Onu izlediğinde o tarz bir çalışmayla paragraf netlerini uçuracaksın. TYT matematikle alakalı video zaten şu an kanalda var. Onu izlemediysen izle. Gerçekten bakış açını çok fena değiştirmek istiyorum. Çünkü derece öğrencileri bu şekilde baktığı için derece öğrencisi oluyor. Senin de bu şekilde bakmanı istiyorum. O yüzden şu an netlerimiz 60'tan düşük olabilir. Kesinlikle hiçbir şekilde strese, sinire vesaire hiçbir şeye girmiyoruz. Çünkü bak benim gerçekten çok arkadaşım oldu. 40'lı netlerden başlayıp 115'li netlere çıkan arkadaşlarım oldu. Onlar da derece yaptı. Benden daha kötü başlayıp daha iyi yere gelen, benden daha iyi yerde başlayıp benden daha kötü yapan kişiler oldu. O yüzden ilk başta bunun psikolojik kısmında da kesinlikle içimizin refah olması, rahat olması, gerçekten bir şeyleri takmamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu sınav zor değil. Bu sınav sadece konuları anladığın, mantığını anladığın, sonrasında fasikül çözdüğün, sonrasında 3 kaynak çözdüğün ve bütün soru tiplerinde yorumlamaya çalıştığın, farklı bir bakış açısıyla yaklaştığın ve bütün soruları, bütün eksiklerini hallederek ilerlediğin, zaten kusursuz, eksiksiz ilerliyoruz. Deneme analizleriyle de eksiklerimizi kapattığımız, çok detaylı konu anlatım çalışmaları yaptığımız bir şekilde bu sınav zaten hallolacak. O yüzden stres olmuyorsun. Ben zaten yanındayım. Sorularını yorumlara yazabilirsin. O şekilde. Bir de arkadaşlar Türkiye geneli denemelere girmeniz bence çok önemli. Biz de Destek Al olarak size Türkiye geneli bir deneme sunmak istiyoruz. Ya Türkiye geneli denemelerin, özellikle işlerin sadece koçluk sistemlerine özel çıkarttığı Türkiye geneli denemelerimizde hani okul denemeleri gibi değil. Bu okulda alabileceğiniz denemeler gibi değil. Sadece koçluk sistemlerine özel bir deneme ve bilgi sarmal çap, orijinal, işte acil, ne bileyim Hız ve Renk Yayın Denizi gibi çok önemli yayınların olduğu bir deneme ve bu denemeyi sizin evinize kargoluyoruz eğer bu deneme kulübümüze katılırsanız. Sonrasında bu deneme kulübünde haftalık grup koçlukları, deneme analizleri, yapamadığınız sorular, soru çözüm grupları, deneme grupları, sonrasında benim o matematik fende özellikle size yardımcı olduğum, o soruları tekrardan çözdüğüm size ve bakış açısı kazandırmaya çalıştığım bir deneme kulübü olacak. Bu da yakında sitemizde duyurulacak arkadaşlar. O yüzden destekalyks.com'a girerseniz hem koçluk hem paketler hem de deneme kulübüyle alakalı bilgiler alabilirsiniz. Yani deneme, Türkiye genel denemelere girmeniz de çok önemli. Çünkü kendi durumunuzu sürekli sorgulamanız ve kaliteli denemeye girip 165 dakikalık sınav provası yapmanız gerçekten çok önemli. Bunu da bu madde olarak ekleyelim. Bir de arkadaşlar 5. maddemiz, eğer biz 60 netin altındaysak belki temelimiz sağlam değildir. Bununla alakalı çok detaylı temel nasıl sağlamlaştırırla alakalı çok detaylı bir video çekeceğim ama şimdilik ufak bir değinmek istiyorum. Yani senin matematikte bazı şeyleri düşünememen, o analitik düşünmemenin sebebi temelinin zayıf olması, belki oran orantı, denklem kurma gibi temel şeylerde bile eksik olman olabilir. Ya da Türkçe'de sürekli paragraf çözmüyorsan, kitap okumayan biriysen bu yine senin temelin zayıf olduğu içindir. Ya da dil bilgisinde, ya da sosyalde ya da fende. Hepsinde temel düşüklüğümüz olduğu için 60 netin altında olabiliriz. O yüzden Temelimizi sağlamlaştırarak ve seviye seviye kaynaklar. Mesela aktif TYT matematikle temel atmaya başlayıp sonrasında ENS TYT matematikle devam edip sonrasında hız ve renk. Bak bu üçü de temelinizi sağlamlaştıracak kaynaklar. Yani bunlar tabii ki bizi 40 nete çıkartmayacak. Bunlar bizi 15-20 nete çıkartacak. Ama sonrasında gelen bilgisayar acil orijinal gibi kaynaklarla bunların 5'ini belki çözmen gerekiyordur. Belki 4'ünü seviyene göre çözmen gerekiyordur. Onu sen kendi seviyene göre ayarlayacaksın. Bunları çözdükten sonra netlerin artacak. Yani o yüzden hani bir de 3D'yi eklemek istiyorum. 3D'yi de özellikle son süreçte çözmeniz bence çok yararlı olacak arkadaşlar. O yüzden kaynakları seviye seviye ilerletmeniz, temelinizi sağlamlaştıra sağlamlaştıra, sorgulaya sorgulaya. Yani ben bir konuyu yapamıyorsam demek ki geçmiş konularda eksik olabilirim tarzında sorgulamalarınız kesin kesin netlerinizi arttıracak. O yüzden temelimizi sağlamlaştırmak için de hem bakış açımız ilk maddede anlattığım gibi hem de kaynak seviyeleri çok çok önemli. Çünkü ben de fizikte çok kötü olduğum için, temelim çok kötü olduğu için sıfır kaynaklarla başlamıştım. Sizin de sıfır kaynaklarla başlayıp o şekilde devam etmeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar 6. maddemiz deneme çözüş biçiminizin yanlış olması. Yani siz denemeleri çözerken genelde şu şekilde çözüyorsunuz. İşte bir soruyu görüyorsun, bir 5 dakika takılıyorsun. Bu kesinlikle yanlış. Bunu yapmaman lazım. O yüzden kronometre taktiği, bir ideal süresi, bir maksimum çözme süresi belirleyip sonrasında maksimum çözme süresini geçtikten sonra kesinlikle boş bırakmaya alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Ben bunu kaynaklarda bile uyguluyordum. Sizin de kaynaklarda bile uygulamanızı istiyorum arkadaşlar. O yüzden deneme çözüş biçimimizde bir de bir senaryo oluşturmamız gerekiyor. Ve o senaryonun da bir mantığı olması lazım. Ben mesela Türkçeyi 40 dakikada çözüyordum. Sonrasında matematik 20'yi 25-30 dakikada çözüyordum. Sonrasında fen ve sosyali totalde 30 dakikada çözüyordum. Sonrasında kalan süreyi matematiğe veriyordum ve bu sayede matematikte 39 doğru bir yanlış yaptım. Şimdi ben neden matematiğe çok vakit ayırdım? Çünkü çok dikkatsizlik yapıyordum ve ilk başta matematiği bölmeseydim çok sıkılarak ve çok fazla dikkatsizlikle devam ediyordum. O yüzden sizin o şekilde devam etmenizi istemiyorum. O yüzden böyle her şeyin belli olması, her zaman hani Türkçe'de o TYT genel denemede o senaryoya, kendi senaryonuza bağlı kalmanız, kendi çözüş sıranıza bağlı kalmanız ve bunu en az 10-15 denemede sürekli uygulamanız artık omuriliğe bıraktınız. Yani beyniniz bile kontrol etmiyor. Artık dakikalar geçtiğini beynin algılıyor, omuriliğin algılıyor, refleks gibi ders değiştiriyorsun gibi bir noktaya geldiğinde TYT senin için çok daha kolay bir sınav haline gelecek. Zaten TYT'nin mantığı da süre yönetimi, stres yönetimi ve soğukkanlı çözmekten geçiyor. Bu üçünü yapmazsan istiyorsan bütün konuları bitir, yine netin 60'tan düşük olabilir. O yüzden bu dediğim 6 madde çok faydalı oldu bence. Hepinizi deneme kulübüme bekliyorum arkadaşlar. Bu arada koçluk sistemimizde her koçumuzda çok az kontenjan kaldı. Gerçi çok sınırlı sayıda herkese azar azar veriyoruz ki ilgi maksimum olsun. O yüzden hepsinin kontenjanı şu an çok az. Benim de çok az kaldı. O yüzden arkadaşlar koçluk hakkında bilgi almak istiyorsanız destekalyks.com'dan alabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu şekilde. Yarın da temelle alakalı bir video geliyor. Ya da paragrafla alakalı henüz seçmedim. Onu da kaçırmamak için kanala abone olup beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin. Başarılar diliyorum.